Selam dostlarım, ben Boru Sesli Adam. iki bin yirmi ikide yazılımcı krizi olur mu sizce? Doları biliyorsunuz, yani yirmi liraya bile çıkacağı tahmin ediliyor ve bu bilişim sektöründeki gençler özellikle tabii ki de açlık sınırında yaşamak istemiyor. Baktığımız zaman bazı şirketler ayakta kalıp bazıları da batabilir bu durumda. Yani yoksa herkes esnaflık yapar değil mi dostlarım? O yüzden çoğu insanın şimdi olduğu gibi, hatta bu seneden de daha fazla, eski senelerden de daha fazla e, yurt dışına gideceğini düşünüyorum ben. Tabii ki de zor bir tahmin değildi bu. Kim daha iyi kendini yetiştirmiş, kim daha becerikliyse e, o gidecek ve dövizi kapacaktır dostlarım. Maalesef bizim ülkemizde Türk menşeli firmaların birçoğunun dolarla çalıştığını sanmıyorum. Önümüzdeki yıllarda dediğim gibi bilişim sektöründeki çalışanlar çok çok başka ülkelere gitmek niyetinde olacaklar, gidemeseler bile. Boru Sesli Adam'a abone olun. Bakın hala çok az aboneyiz. Görüşürüz dostlarım.